Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağım. Arkadaşlar uzun zamandır yokum. Şimdi size ne yaptığımı göstereyim. Arkadaşlar 47 yaptım. Savaşçı en son keşke hatırlamıyorum. Böyle savaşçılar var. Bak Cordelius'u da yeni çıkardım. Bunlar da bende olmayan savaşçılar. Böyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar çok uzatmadan biz şimdi videoya başlayalım. Arkadaşlar map olarak yeni rastgele modlar olarak o Mina etkinliği işte şunu almak için kutu yapmaya çalışıyorum. O yüzden bunu oynayacağım. Hemen oynayalım hemen. Arkadaşlar uzun süredir yokum. Okullar da başladı. Artık daha da sık video atmaya çalışacağım. Hep öyle diyorum ama atamıyorum maalesef ki. Ne seçelim? Edgar seçelim. Arkadaşlar istediğiniz bir oyun varsa lütfen yoruma yazın. Sizin isteğinizi oynamaya çalışacağım da çok da oynamaya çalışacağım. Başlıyor birazdan. Başlamadı, yine oynayalım. Zaten elmas kapmacayı çok da sevmiyorum. Seven varsa yoruma yazsın. Ödül avı severim. Ne Edgar mı seçsem yoksa başka bir şey mi seçsem? Yani seçtiyse ben Edgar seçeyim. Arkadaşlar benim bir tane daha hesabım. Bu daha güzel bir hesap ama ben işte ikinci hesabım daha güzel ama bu ilk hesabımda başladığım için bununla kasıyorum.
I could do this if I wanted to.
Şu aksesuarı basalım.
This is so lame.
Kaçayım ben. Öleyim. Tamam.
Leave me alone.
Çok iyi aldım.
Don't look at me.
Arkadaşlar nasıl oynuyorum? Yorumları unutmayın. Hadi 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 öldür öldür. Lan niye öldürdüm ben? Lan öldürdüm.
This is so unfair.
Öldürdüm öldüm ya.
I could do this if I wanted to.
Ya şarjım da var, basacaktım ama basamadım.
CEO of Brawl Stars.
Öldürelim onu. Drago'yu da öldürdüm. Elmas Arkadaşlar video için çok uğraşıyorum. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Her neyse arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar dediğim gibi istediğiniz bir oyun varsa lütfen yoruma yazın. Ben seve seve şey yaparım. Seve seve oyunu oynarım. Galibiyeti getireyim. 7'ye 2 yaptım. 0'a 4 yapmış. 1'e 4, 2'ye 1.
CEO of Brawl Stars.
Yıldız oyuncu oldum belliydi zaten. Hemen ikinci maça geçelim.
Words aren't always enough.
Bu neymiş? Alalım mı? Ben şöyle. Neyse. Arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz. Kulübümüzün adı Kırmızı Oda. Hangi şeyde unuttum. Söyle göstereceğim birazdan. Şu elbise. Yine Edgar'ı seçtim. Ne çıktı? Ha.
I could do this if I wanted to.
Uy, gol attı. Ne yapmış?
I could do this if I wanted to.
Hadi gol!
Victory! Don't look at me.
Ben savaşçı kutusu açtım. Yeni bir alayım mı? Yok, almayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Parladı. Üçüncü kostüm. Mina yok.
Din Din Doll, o rap é o som.
Mina yok bende. Üçüncü kostüm. Gelin göstereyim. Bende Mina yok ama üçüncü kostüm. Gelin göstereyim size arkadaşlar. Şu kasaya giriyorum. Kurnaz Janet, Olyaci falan.
Brace for impact. King of the concrete!
Ana. Ha, pardon arkadaşlar, pardon.
Nothing to salvage.
Benim şey o diğer hesabımdaydı, pardon. Bu da şey olmuş arkadaşlar. Şey neyse. Şey. Kırmızı Oda dediğim gibi. Katılmak isteyenler gelebilir zaten. Kulübümüz Kırmızı Oda. Şurada açıklamada döner sandım lahmacun çıktı yazıyor. Şey bu da benim hesabım işte.
This is so lame.
Diğer hesap. Böyle güzel bir yer. Hızlı geçiyorum, pardon yani. Şöyle yavaş yavaş. Ben ilerleyen videolarda yoruma yazarsanız memnun olurum. Şey yoruma yazın istiyorsanız bu hesaptan da yapabilirim. Şöyle dur.
This is so lame.
Here comes the big boom!
Şöyle yapalım.
Get away from me!
Lan nasıl öldü? 7 tane şey geldi.
Leave me alone!
Son maçı çıkıyorum.
We're done.